Yollarda ne kalabalık. Beş dakikalık yer için bir saat sıra bekle. Aradan gitmek daha kolay. Trafik memuru falan yok. Kırmızı yeşil lambalar da yok. Haydi bakalım oraya.
Din don don. Annen nerede evladım?
Çarşıya gitti teyze.
Çarşıya mı gitti?
Evet teyzeciğim.
Of yoruldum. Bir dakika şuraya oturayım. Bugün okul yok mu Ahmet?
Var.
Ya sen niçin gitmedin?
Şey, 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 bugün benim yaş günüm de.
Yaş günün mü? Evladım, günün yaşı kurusu olur mu?
Bugün bir yaşıma daha girdim de.
Ya Allah yaş bereketi versin.
Size de teyzeciğim.
Annem de nerede kaldı? Ona bir mektup okutacaktım. Oğlumdan geldi. Biz vaktiyle okuyup yazamadık. Şimdi bir mektup için başkalarına muhtaç oluyoruz. Bak makineyle yazılmış. Sen de okuyabilirsin. Al oku da ne yazdığını öğreneyim.
Se, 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 sev, sev, sevgi, sevgili, ah, ah, an, anne.
Aman evladım, bunu sokma. Bak senenin sonu yaklaştı. Sen hala sökemiyorsun. Okula düzgün devam etmeyenin hali budur. Ah ah, şimdi aklım olsaydı okulu bir gün kaçırmazdım. Kitapları, dergileri harıl harıl okurdum. Annenin geleceği yok, senden de hayır yok. Gidip başka bir kapıyı çalayım bari. Evladım, yaş gününün kırgın deme de derslerine çalış. Başkalarına muhtaç olmak çok acı, çok.
Bu komşu da mektup okutacak zamanı buldu. Sen de ne zaman geldin?
Şimdi geldim.
Kapıyı kim açtı?
Kapı açıktı, bir kadın çıkıyordu. O çıktı, ben girdim. Annen giderken dükkana bir şeyler ısmarladı. Onları getirdim. Ama hepsi sizin değil. Bazıları da şu komşuya gidecek. Bu kağıt... Bu kağıdı oku da hangileri sizinse bırakayım.
Bugün de talihimiz okumaktan açıldı. Kes, kes, kesme.
Kesme şeker, kesme şeker. Kaç kilo?
Ne bileyim ben?
Usta kağıda yazmamış mı?
Yazmış ama.
Yazmış ama sen okuyor musun?
Al sen oku.
Ben okusaydım bu yaşta çırak olur muyum sözde? Sen okula gidiyorsun. Şimdiye kadar okuman yazman gerekti. Ya tembellik ediyorsun yahut da okuldan kaçıyorsun.
Okuldan kaçılır mı hiç?
Okula giden, derslerine çalışan bir çocuk benim gibi bakkal çırağı karşısında böyle kemküm eder mi? Neyse gideyim Bari oyuncakların güzel ama sen bunları hak etmemişsin. Allah'a ısmarladık.
Artık çıraklar da diline düştü.
Hürriyet, Milliyet, Cumhuriyet.
Kapıda bugün ne istedi ne istedi?
Babanın gazetenin getirdim, evde yok mu?
Yok daha gelmedi.
Yazık kısmet bizim değilmiş. Gelir gelmez müjdeyi sen iste.
Hoppala gene okuma dur bakayım ne ne ne.
İlkbahar kızlar gibi niçin veriyorsun? Şunu bir de okusana.
Okunan yazmamışlar ki.
Amma da yaptın ha. Ha ben Hasan Paşa fırınının simitler kadar. Şunu da sökemezsen küçük yazılar nasıl söker?
Aman bu kara kara yazıları gördükçe gözlerim kararıyor.
Kararır ya. Şu oyuncakları sevdiğin kadar kitabı, defteri, kalemi sevseydim böyle olmaz. Neyse fazla konuştuk, hoşça kal.
Hey dur gitme, babana müjde ver diyordun, neydi o?
Ha ha ha. Okuyup yazamayanlar işte böyle birçok fırsat kaçırırlar. Niye? Niye Cumhuriyet?
Hain çocuk şu müjdeli haberi söyleseydi ne olurdu? Sanki acaba kendim sökebilir miyim? Ne? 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 Memur al söktüm memur diyor. Eee ne olmuş memur alacak? Da, da, memur alacak. Ben gördüm yine kapsalım. Evde kimse yok mu? Ben varım ya işte.
Yalnız başına evde oturmaktan sıkılmıyor musun Ahmet?
Yalnız değilim ki, bakın bir sürü oyuncaklarım var.
Bu oyuncakları arkadaşlarım yerini tutar mı?
Tutmadan eğleniyorum.
Eğlencenin de sırası var müdürümüz. Bu mektubu babana gönderdi, okula devam etmesinin nedenini soruyor. Yakında karneler de verilecek, senin zayıf pek zayıf.
Ben elimden geldiği kadar çalışıyorum.
Çalışsak karneler pek iyi olur. Yazıdan bile zayıf kalıyor.
Ben almıyorum öğretmen öyle benim. Hem yazıdan kolay ne var ki istiyorsun iki sayfa yazın gidin.
Öyle belli olmaz. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Siz de yazacaksınız. Sonra karşılaştırırız. Ben kırgınım. Hazır mısınız? Yazın bakalım. Vapur.
Ne gülüyorsunuz? Beğenemediniz mi? Hangisi vapura taşlı benziyor Allah aşkına doğru söyleyin.
Sen de bizim gibi her gün okula gitseydin, öğretmenini dinleseydin böyle geri kalmaz gümüş olmaz. Haydi arkadaşım gidelim.
Gitmeyin, gitmeyin. Şimdi hepinize bir söz vermek istiyorum. Sevgili büyüklerim, arkadaşlarımın başarısı bana kuvvet ver. Tembelliğimden utandım, artık her gün okula gideceğim. Onlardan geri kalmayacağım. Çalışkan bir çocuk olmaya karşınızda ant içiyorum.